Biz bence bir GP oynayalım Sersefil dayı, ne diyorsun ya? <clears throat> Ha Sersefil dayı. <clears throat> Olmayan bakka tarzı GP oynayayım mı size? Abi herif Teemo top aldı ya. Teemo top CT. Vladimir Sion. Vladimir Sion. Karanlık içinde belirecek. Vladimir oynayalım o zaman, ne yapalım? Var mı ya skins? Ananı s**eyim. Blood Lord Vladimir var lan çarda. Ama ben bunu Ignite'la oynarım yalnız. Sizi uyandırayım ben çitim. Böyle çıtırdan iyiydi bir de. Bozmaz yani iyiydi bizi. Transgender. Perfect Timing, Cosmic Knight. Buradan da Armor mu MR mı ya? Armor mu MR mı çitim? MR ya, MR MR. Size bir babak demir oynayayım ya. Babak demir. Ya Kiali gelmez miydi babak? Oy, daha oyun başlar başlamaz başladık yani. Değil mi? Sen sanki öleceksin gibi kanka. Onun kafası geldi mi sana? Ama inşallah beni çalıda beklemez ya. Hadi bakalım. Biraz düzgün bir oyun oynayalım ya çitim. Ya. Teemo nereye kayboldu arkadaşlar? Görünmez oldu pezevenk. O E'yi yedi mi bendeki acaba? Ordumuzu atalım. Oğlum bu ne yapıyor lan? Var ya burada bir yerde sanki ya adam. Aa, adam nereye gitmiş arkadaşlar? Adam nereye gitmiş gördünüz mü? Ben büyük minyonu da aldık.
An ally has been slain. An enemy has been slain. Enemy double kill.
Kanka siz niye hemen böyle oyun başlar başlamaz herkes ölüyor la? Lan oyun bir başlıyor abi, herkes başlıyor ölmeye. Yalnız ben şunu bir anda ghost basıp dalsak mı ya? Worth. No flash, no ignite. Keşke bot alabilseydik ya. Team Wave'e. Wave de so so ha. Böyle şunu alalım ya. Barzani modeli. Keşke pot da alsaydım ya. Enemy double kill. W basarak gidelim lane'e. Yolda Bel'Veth gank'i yiyip ölürüz. Hop no sums. 6 falan oldu mu? Ben bu adamı fena s**meye başlarım bence ya. Büyük minyonun XP'ni alabileceğiz mi?
Alamadık. Ghost'um da yok. Bel'Veth nerede ya? Bel'Veth'e ölmemem lazım. Yalnız adama bir Q koydum mu? Harbiden yarıyorum adamı ya.
An ally has been slain. You have slain an enemy.
Aynı bu lazımdı. Ama bu wave'i nasıl pushlayacağız? Olay o şu an. Yavaş mı pushlasak? Yavaş pushlamayı deneyelim. Hızlı pushlayamayacağız zaten. Yavaş da pushlayamayabiliriz ama. Knight'ım, Ghost'um falan geliyor aslında. Bel'Veth mid'de. Bir gözüm Bel'Veth'te arkadaşlar. Buna push'up şöyle bir Q be. Hadi be. İyi geldi. Öldü. Ghost'um gelirse belki ölmem.
Been slain.
Yok ya. Çocuğa SS vermiyor ki Katarina'mız. Vermiş mi lan adam? Vermiş herhalde ha. Ghost'u beleşe verdik ya.
An enemy has been slain.
Ghost'um biraz daha önce gelse var ya, hiç böyle şeyler olmayacaktı.
Enemy has been slain.
Çok iyi. Bravo. Flash'ı yok lan V. Şunu denesene kanka. NT NT NT. Yakın gelecekte Valo geçecek misin baba? Yok, geçmeyeceğim. Valo'yu oynayan var mı ya? Anla ki evet bir tık. Hadi hadi. Başkası olsa var ya. Şaka yapıyorum şaka. Valocuları kudurttum chatim. Bu ultim gelirse deneriz ya bu adamı. Ne oluyor oğlum sana Teemo? Sana patronun kim olduğunu ben göstermedim mi daha demin? Bel'Veth mi geldi? Ne yapacağız? Bel'Veth beni deneyecek sanki ya. Bel'Veth bizi deneyecek. Ondan bizim kaşarımız yok sanki ya.
An enemy has been slain.
Ne yapıyorsun oğlum? Sen salak mısın ya? O da ayrı bir aptal ya. Ne olacak zannediyor ki orada.
Ally has been.
Oyun da tam böyle Diamond 3 oyunu değil mi böyle? Sürekli birileri ölüyor, öldürüyor. Tam Diamond 3 oyunu yani, tam böyle. Bizim Hex'tekimiz şeyimiz item de bitti, Rocket Belt'imiz. Hani koşar koşar keserim ben bu adamı.
An enemy has been slain.
Bu da ward mu var lan?
An enemy has been slain.
You have slain an enemy.
It was closed though. Allah fena closed'du ya. Pushlayıp gideceğim ya. Oh güzel fed oldum ha. Genç tecrübe Snowball Panky. Beleş kill'e gelip alma şekli mi V? Nautilus de lane'i terk etti. Tamam, Joey'yi görüyoruz ya. Kim o? Jinx falan mı geliyor?
Enemy is unstoppable.
Ben de öleceğim. Oğlum ne biçim vuruyorum ha. Beni böyle burada bırakacak mısınız?
Killing spree.
Öldü. Ben var ya o Bel'Veth'i de kesme ihtimalim var. Yok. Flash'ı varmış. Flash'ı olmasa bunu da öldürecektim ya.
Has been slain.
Nautilus kanka. Ne aptalsın Nautilus ya. Durduk yere kill aldı bizim adamın elinden ya. Öyle yapalım ya. Megiş ben botu alacağım ya. Ya Jinx de aslında fed olmamış. Bir Bel'Veth fed ya. Ben bu oyunu sanki taşırım gibi. Ah be NT. Oyna oyna oyna. Oğlum adam ne biçim vurdu lan. Hiç ayık değilim ha. Herifin itemlere baksana, tabi vurayım öyle.
Down.
İyi. Adam iki attı. Direkt Rabadon rush yapmayalım ya. Benim biraz farm yap. Side lane'de kalıp farm yapmam lazım. Kanka midde dur. Bir git o midde dur sen.
Masaya bravo oğlum, busun işte ya. Bel'Veth'i gördün mü, benim çok ayık oynamam lazım ya çetin. Yani fokus Bel'Veth gibi bu oyun. Böyle Zoe'den bir ulti yersem da eş zamanlı yeriz yani. Bunu ben size söyleyeyim. Bravo. Zoe'den bir şey yersek bubble.
Your team has destroyed a turret.
Allah sıkıntı ya o Zoe. Ghost'um olsa belki hop dodge'ladım onu. Geri dönemem bana çok geç. Geldim geldim geldim.
Rampage.
Benim hakkımdı be.
Your team has
Bel'Veth falan geliyor. Hiç yapma onu ya. Gel lan sana. Bak. Sardı ama ha, böyle bir Vlad oynuyorum ya. Bu da en son sezon 3'te oynamışımdır Vlad'ı. O zaman böyle durmadan E atardın çarda. Ama birazcık daha item almam lazım ya çarın açılması için. Şu an tam daha o gücünde değil yani çar.
Rampage.
Geri dönemem yine bana çok geç. Bel'Veth eşeği nerede oğlum? Bel'Veth'e göt vermeyelim şimdi durduk yere.
Triple kill.
Tamam, Bel'Veth uzamış. Aa, Bel'Veth'i de öldürdü, çok iyi be oğlum. Ama itemi bitiremiyoruz ya. Potu satsak, potu satsak. Nautilus ulti bassan ya kankam. Drake'e hazırlanmamız lazım. Tamam, ben base item bitti. Prepare, prepare Drake guys. Beni bekleyin. Ya da beklemeyin, çıkın. Nautilus'un flash'ı kesen var mı? Kanka Drake var, yaptığın işe bak senin de ya.
Oradan vuracak mı lan bana o? Ha, vuramadı. De bunlara Lulu mulu ulti attı mı acaba ya? Öldüremedi.
Your team has destroyed an inhibitor.
Gel buna vuralım. Bir sen ayık ol oğlum. Sen ayık ol yani. Bizim Twitch feda. Çıkalım çıkalım çıkalım. Adam oradan 20 verdiğimiz fight. Ya V kanka, V bro. Stop farming. Group up. We need you. Baron verdik abi durduk yere. At onu ultiyi. Ölsene onlara V. Onu da öldür, onu da öldür. Ha kaç, o da olur. Evet evet, kaç kaç. Beni bulma.
Bir tane daha helal.
Buradan Rabadon'a mı kaysak, Zonya'ya mı kaysak ya Çetin? Zonya'ya kayalım. Bel'Veth herkesi deşiyor. Oğlum bak cam farmını gelsene, şu adamlar baron maron alacak şimdi ya. Oyna oğlum, oyna oyna, niye kaçıyorsun? Biz bu oyunu da sanki kaybedeceğiz ya. Gene grup yapamadığımız bir oyun ya. Bir tane grup yapmayı beceremediğimiz bir oyunda. Adamlar baronu alıyor, haberimiz yok şu an. Just five man. Just focus Bel'Veth. Tamam çık abi. Baron Force'u mu yapsak ya? Damage'in de çok bir yeterli şeyi yok ya. Upwave falan giriyor. Ya burada abi Zoe poku yiyeceğiz. İğrenç bir kol ya. Allah iğrenç bir kol yani. Bel'Veth'i öldürmemiz lazım abi, yoksa s**eriz yani. Vur adamlara, vurun adamlara. Güzel.
Double kill.
Aha aha. Ay aferin lan bokumrina. Hadi lan bokumrina.
Has been slain.
Güzel. Yaparsınız, yapamaz mısınız? Yapamadım ya W'yu çekelim. Biraz W'yu E'yi de basıp dilenseydim muazzam olurdu da. Bence alırlar ama baronu ya. Yok alamayacak. Alamayacak, alamayacak. İyi tanklayabilseydi baronu. Yaşlı parmaklarım izin vermedi W basmamaya. Şimdi ama Ghost'um geldi, tehlikeyim yani. Bu herifler baronu almasın. Biz böyle mal gibi gidiyoruz ama. Ne adamlar yapar o. Bel'Veth var ya, solo bile yapar o baronu. Bunu çeklemek lazım abi, şunu çeklememiz lazım. Bak ben gidersem ben öleceğim ona. Abi adamlar yapıyor baronu. Ananızın ananı. Yapıyor adamlar baronu. Anlamıyorlar ki. Biz girelim baronu. Ha gir. Dur dur, pozisyonum iyi bu sefer. Yap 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 yap. Pozisyonum çok iyi ya. Gülüşüm bile sahte. Sahte. Drake'i yapsana o Teemo bak solo Drake yapacak. Twitch çek çek Drake. Önce oyun bitmeyecek.
Your team has destroyed an inhibitor.
Oyun biter mi? Basın gidelim o zaman. Şöyle hemen.
An enemy has been slain.
Drake'i de yapalım. Ghost'um varken güçlüyüm ya. Bayağı hem de. Alamadım, gördünüz mü? Çok kötü base attım ya. Şu an temponun anası bir base oldu bu. İntlediler. Temponun anası cinsten bir base'di o. Hadi lan Twitch, hadi lan oğlum. Aferin, öldür onu, onu öldür öl. Helal. Yalnız o Bel'Veth bir reset daha alırsa sıkıntı yaratır orada. Niye kaçıyorsunuz abi? Ha bu kadar. Girebiliriz ya. Deneyelim. Bende hala ulti var. Dene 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 dene. Benim için tanklayın abi. Oyna vur, oyna vur.
Bitti. <laughs> Gülüşüm bile sahte, sahte. Oh be. 8 aydır win alamayan eğim. 2 günde bir oyun kazanınca erkekler gaming. Panky 10 sene sonra Vlad'la win aldı. Bundan sonra ne olacak? Babak Demir değil miydi ya bu? Babak Demir. Babak Demir değil de biraz daha Demir'di ya. Cemil gelir ya. Abi bana K'Sante diyen olursa onun götünü kısacağım şimdi ya. Sabah yayın geldi dedi K'Sante alsan abi dedi. Bir aldım tryhard K'Sante'li 0-10 oynadım chat. <laughs> Bak tryhard oynadım, 0-10 oynadım. Hani böyle trolleyip 0-10 oynadım mı böyle çok koymuyor. Ama tryhard oynayıp 0-10 oynayınca böyle o kadar koyuyor ki anlatamam size arkadaşlar. Gece çok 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 <laughs> para yoktu kimse de yine de koymuyor.